Babanın saçlarına bakıyorum, artist gibi. Senin saçları niye böyle alaburul yaptırmış sorabilir miyim acaba? Kim yaptırdı bu saçları alaburul?
Ee, biz tabii çünkü çok dik.
Hep aynı şekilde kesiliyor hocam. Yani ablamın saçları çok dik.
Ya oğlum adama bir tarz verin, bir şekil verin ya. Değil mi oğlum?
Herkes çok yakıştırıyor hocam.
Vallahi tam böyle şey gibi olmuş. Asker tıraşı olmuş. Aç bakayım ağzını. Geniz etini aldık, bademcikten aldık salı günü. Ağır bakalım oğlum. Aç, kocaman aç oğlum, göremiyorum. Aç ağzını.
Aa,
Heh. Şimdi bak, kulağa vuran ağrısı olur. Çünkü boğazında bir beyazlık da var. Bu beyazlıklar yara iyileşme dokusu. Bak dili de daha bembeyaz. Ağız florası bozuluyor çünkü biz ameliyat ettikten sonra.
evet.
Horlaması bir, bir hafta devam ediyor. Bir hafta sonra tamamen geçiyor. Ee, ilaçlar aynen devam ediyorsunuz. Bademcik ameliyatından sonra beşinci altıncı günler ağrıların en çok arttığı günlerdir. beşinci altıncı günlerde bazen boğazındaki kabuk atılırken ufak ufak kanamalar olur. Bunun olma ihtimali çok zayıf termal yöntemle yaptığımız için ama yine de uyanık olmak lazım. Öyle bir durumda e, hemen bol soğuk su, buzlu suyla gargara yapıp bize ulaşmanız lazım. Ama genel olarak şu anda her şey iyi gözüküyor. Yemesi içmesi sıvı olarak devam ediyorsunuz. Beslenme solüsyonlarını kullansın. Böyle durumlarda çok işe yarıyor. O hazır solüsyonlar var, mamalar var ya.
Hı hı, Ben ilk günden beri alıyorum, kullanıyorum.
Heh, o mamaları kullandığı sürece, yani yemek yememek tedavi şeklimiz değil.
Evet.
Yemesi lazım. Serum vermek istemiyorum. Zaten serum verirsem de iyileşmez. Neden? Çünkü bir insanın yaralarının iyileşmesi için mide bağırsaklarının çalışması lazım. Mide bağırsaklarına protein girmesi, karbonhidrat girmesi lazım. Tamam mı koçum? Bir ses ver lan. İyiyim de. Tavsiye ediyor musun bu ameliyatı? Adamın duygu durumunu da stabil hale getirmişiz.